Herkese merhaba. Sağlıklı yaşamak kulağa ne kadar da karmaşık geliyor, değil mi? Ama ya size bunun aslında çok basit bir sırrı olduğunu söylesem? İşte bugün sağlığınızı bambaşka bir noktaya taşıyabilecek o basit ama inanılmaz etkili kuralı konuşacağız. Günde beş porsiyon mucizesi. İşe bu harika sözle başlayalım. Düşük kalorili mucizeler. Düşününce ne kadar doğru, değil mi? Meyve ve sebzeler yediğimiz şeylerden çok daha fazlası aslında. Peki bu mucizenin sırrı tam olarak ne? Gelin hep birlikte bakalım. Peki, tamam, daha fazla yiyelim. De neden? Hani o ne kadar yemeliyiz kısmına gelmeden önce bence asıl sormamız gereken soru bu. Neden? Çünkü inanın bana bu nedeni anladığımız zaman o tabakları renklendirmek için bambaşka bir motivasyonumuz olacak. İşte olay burada güzelleşiyor. İki tane devasa faydası var. Birincisi, sizi tok tutuyorlar. Bu ne demek? Kilo yönetimi çok daha kolay hale geliyor. İkincisi ve bence en önemlisi, bağışıklık sisteminiz var ya, hani vücudun o savunma kalkanı. İşte onu resmen çelik gibi yapıyorlar. Yani hem sizi doyuruyorlar hem de koruyorlar. Daha ne olsun? Peki, bütün bu güzelliklerin kapısını açan anahtar ne? O basit ama bir o kadar da etkili, hani uzmanların dilinden düşürmediği o meşhur altın kural ne? Nedir o sihirli sayı? İşte o sayı beş. Sadece beş. Bütün o karmaşık diyetleri, listeleri falan bir kenara bırakın. Better Health gibi kaynaklar da hep bunu söylüyor zaten. Aklınızda tutmanız gereken tek bir rakam var, o da bu. Günde beş porsiyon. Tamam, beş dedik, güzel. Ama bir dakika, bir porsiyon ne demek ki? Yani bu rakam kulağa hoş geliyor ama gözümüzde nasıl canlandıracağız? Pratikte neye denk geliyor bu? Cevap, inanın bana, sandığımızdan çok daha basit. Mesela öğlen yediğiniz o güzel büyük bir kase salata var ya, işte o bir porsiyon. Ya da sabahları hazırladığınız o ferahlatıcı smoothie, o da bir porsiyon sayılır. Gördünüz mü, aslında hiç de zor değil. Belki de farkında olmadan hedefe çok yaklaşıyorsunuzdur bile. Ama burada çok önemli bir detay var. Asıl sihir çeşitlilikte. Yani her gün aynı şeyi yemek değil olay. Vücudumuzun o kadar çok farklı vitamine, minerale ihtiyacı var ki ve bunların hepsi farklı renklerdeki meyve ve sebzelerde gizli. O yüzden tabağınızı bir düşünün, yeşiller, kırmızılar, morlar resmen bir gökkuşağı gibi olmalı. Şimdi tamam, teoriyi anladık. Neden önemli olduğunu biliyoruz, sihirli sayıyı da öğrendik. Geldik en can alıcı soruya. E, peki bunu nasıl yapacağız? Bu güzel bilgiyi alıp günlük hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? Gelin işin pratik kısmına bakalım.
İşte size üç adımlık süper basit bir yol haritası. bir. Biraz maceraperest olun. Her hafta markette daha önce hiç denemediğiniz bir meyveyi ya da sebzeyi sepetinize atın. iki. Planlı olun. Yani haftalık alışveriş listenizi bu hedefi düşünerek hazırlayın. Hazırlıksız yakalanmayın. Ve üç. Takip edin. Öyle uzun uzun değil, sadece gün içinde ne kadar yediğinizin farkında olun. Bakın, bu üç küçücük adım dev bir alışkanlığın ilk adımı olabilir. Evet, buraya kadar geldik. Harika. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir durup bütün bu konuştuklarımızı hızlıca bir toparlayalım. Aklımızda kalması gereken kilit noktalar nelerdi bir bakalım. Kısacası olay şu. Sağlığımızı daha iyi bir noktaya taşımak için elimizde çok basit bir hedef var. Günde beş porsiyon. Peki bu bize ne kazandıracak? Hem tok kalacağız hem de bağışıklığımız güçlenecek. Yöntem neydi? Çok basit. Plan yap, alışverişini ona göre yap ve ne yediğinin farkında ol. Ve tabii ki o en önemli sır, tabağımızı bir gökkuşağına çevirmek. Çünkü asıl olay çeşitlilikte. Ve evet, bu harika sohbetimizi tam da bu soruyla bitirelim istiyorum bütün bu konuştuklarımızdan sonra. Artık top sizde. Şimdi bir düşünün, bu hafta tabağınıza ekleyeceğiniz o ilk küçük mucize ne olacak?